İlbey.
Oğuzhan abi.
Ne yapıyorsun?
Seni hiç alakadar etmez.
Benim ligim Fatih, ben yüz yirmi dokuzuncu sıradayım. Karşımıza çok güçlü rakipler gelebilir İlbey.
Anam anam.
Ne yapacağız?
Aa, biz Türk'üz. Gözümüzün gördüğü hiçbir şeyden korkmayız Oğuzhan abi hadi.
Duydum.
Fatih oldunuz diye adam mı oldunuz lan? Oğuzhan abi korkma bunlardan.
Helal lan İlbey, gel bas lan. At. Helal lan sana be. İlbey iyi pompalıyorsun.
Pompaça.
Tüh ya.
Aa.
Bunlar üç kişiymiş.
Oğuzhan abi pardon, çok kötü oynadım.
Mikrofonumu kapattım. Yiyeceğim şimdi şu çocuğu ya. Bence
<laughs> Kalan kişi sayısına baksana Oğuzhan abi. <laughs>
İlbey sen nereden biliyorsun otuz bir?
Barış abiden.
Ha Barış. <laughs> Sürümcü dansı mı istiyorsun sen?
Yani çok istiyordum da olmadı ki.
Tamam, senle birlikte sürüm atacağız İlbey, tamam mı? He tamam. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte İlbey ile birlikte yapmış olduğumuz canlı yayından kesit gelecek arkadaşlar ekranınıza. Videonun girişini yapmadık, videonun çıkışını yapmadık çünkü anlık gelişti bu olay. O yüzden kusura bakmayın, ayrı bir video giriş yapıyorum. Hatta yayındaki kıyafetimle şu anki kıyafetim bir de değil. Sizden isteğim bu videoya çok güzel like'larınızı ve çok güzel yorumlarınızı bırakmanız arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı şimdiden çok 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 teşekkür ediyorum. Ayrıca tekrardan belirteyim, Nimo T V'deki canlı yayın kesitimiz bu arkadaşlar. Siz de canlı yayınlarımı kaçırmak istemiyorsanız nimo nokta t v slash doch adresine gelebilirsiniz. Google Play Store ve App Store üzerinden ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmında ve yorumlarda başa sabitlenen linkte Nimo T V'nin adresi mevcut arkadaşlar. Bazen videolarımızı canlı yayında çekiyoruz. Özellikle son paylaştığımız beş video hepsi canlı yayın kesitinden. Siz videoları paylaşılmadan önce canlı yayında izlemek istiyorsanız eğer çıkın çıkın Nimo T V'ye gelin arkadaşlar. Eğer like'ınızı attıysanız videomuza geçişimizi yapalım. Ha, bir şey söylemeyi unuttum. Sizleri seviyorum. Hadi geçelim.
Salak, yemin ederim geri.
İlbey.
Oğuzhan abi.
Ne yapıyorsun?
İyi abi sen?
İyiyim, ne yapayım? Oturuyorum. Öyle yayındayım.
Oo.
Wow. Ne yaptın?
E öyle seni bekliyordum Oğuzhan abi.
Beni mi bekliyordun?
Çıkmıştım.
Ha.
Hı hı. Tam yazdın işte, girdim oyuna hemen. Öyle.
O zaman başlatıyorum oyunu. Hazır mısın?
Tamamdır, hazırım.
Ben benim ligim Fatih, ben yüz yirmi dokuzuncu sıradayım. Karşımıza çok güçlü rakipler gelebilir İlbey.
Anam anam o ne?
Karşımıza çok güçlü rakipler gelirse ne yapacağız İlbey? Bir de emülatörüm ha. Ne yapacağız?
Aa, biz Türk'üz. Gözümüzün gördüğü hiçbir şeyden korkmayız Oğuzhan abi hadi.
İşte bu, işte bu. Kral ya. Lafı koydu yemin ediyorum ha. Var ol reis. Bir dakika haber hassasiyet ayarlarımızı öylesine bir yapalım abi. Hop yeterli.
altı yüz yetmiş yedi M S oldu bende ya.
altı yüz yetmiş yedi.
Kuzenim internetten abi ya. Kuzenim interneti sömürüyor ya.
Kuzenine söyle o izlediği videoyu hemen kapatsın. Kapatsın o videoyu.
Terbiyesiz adam.
İlbey yanımızda düşman var. Yanımızda düşman var. Buraya bir yere girerken gördüm. Ama karşıda karşıda. Duydun mu?
Lan Fatih oldunuz diye adam mı oldunuz lan? Oğuzhan abi korkma bunlardan.
Helal lan İlbey, gel bas lan. Bas lan İlbey. Fatih olmuşlar da adam mı olmuşlar ya? Gel buraya. He.
Koş.
Ay gel buraya. Çok iyi.
Oo.
Rushlıyoruz İlbey, tamam mı? Gel. üç, iki, bir. Bas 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 bas.
M S çıktı yine. Allah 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 Allah.
Aşağıda aşağıda aşağıda. İlbey bak tam köşede. Bak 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 gördün mü bak bak bak. Bak bak tam uçta bak. Aşağı atladım vurdun onu bak köşeden. Bak bak bak. At. Helal lan sana be. İşte bu İlbey be. İyi pompaladın İlbey. İlbey iyi pompalıyorsun.
Pompaça.
Bu adam mı Fatih Bey İlbey ya?
Aa,
Sen daha iyi oyuncusun. Seni çok seviyorum İlbey.
terbiyesiz.
Gel gel. Loot'unu at loot'unu. Buradan çıkmamız lazım. Hızlı ol. Tamam sen orayı topla, ben de burayı toplayayım.
Ay şahap şey attılar Oğuzhan abi.
Nereden nereden attılar?
Bak tam orada.
Ha gördüm. Aa şeyden atılmış.
Tam havada.
Konteynerlardan atılmış İlbey. Oraya doğru gidelim, o adamların loot'unu emelim İlbey.
Oh.
Hadi gel gidelim oraya. Gel.
Şu kedi çıkmak istiyor odadan. Al çık lan çık.
Kedi, kedi mi var senin? Kediye niye öyle dedin?
İki tane var.
Kediye niye git lan dedin ya? Üzülmüştür o.
Oğuzhan abi ne yapayım? Kapıyı açıyorum git gelmiyor. Kapıyı kapatıyorum geliyor miyavlıyor aç diyor. Açıyorum gitmiyor ya.
<laughs> Isıracağım şimdi.
Birisi yedi yaşında, birisi yeni geldi.
Sen kaç yaşındasın?
on bir.
Yere yat İlbey.
Tamam.
Yere yattım. üç, iki, bir sıkıyoruz tamam mı? Görünce sıkıyoruz. üç, iki, bir. Dur düşeceğim. Geri kaç, geri kaç, geri kaç. He, tamam.
Anam.
Sniper bulmuşlar İlbey.
A V M mi o? M K on dört mü o ne?
Bilmiyorum, sniper bulmuşlar.
Adam fena koyuyor.
İlbey buradan İlbey buradan çıkmamız lazım. O adamlarda scope var, bizde scope yok.
Mı?
Hadi gidelim o zaman, gel arkaya doğru.
Bir de Mersin'de de çok M S var Oğuzhan abi.
Sen de Mersin'de oturuyorsun değil mi? Gel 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 bak burada M dört var.
Yok ben İstanbul'da yaşıyorum.
E Mersin ne alaka?
Mersin'deyim şu an. İstanbul'a gideceğim on gün sonra.
Ha şu an Mersin'desin. Tatile mi gittin oraya?
Yo öyle burada yazdığımız var. Takılıyoruz öyle.
Ha Mersin'de yazlığınız var.
Denize falan işte.
Anladım. Eğleniyor mu bari yazlıkta tatilde?
Yoksa İstanbul zaten daha çok. Efendim Oğuzhan abi?
Yazlıkta tatilde eğleniyor musun?
Yani çok sıcak Oğuzhan abi. Yani full klimalıyız.
Gel.
Klima yani olmasın.
Al üçü. Heh, ben buldum.
Niye?
Ben buldum buldum. Gel. Oh yakın.
P U B G yükledim. Ha tamam susayım ben şimdi adamları öldürelim.
Dur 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 dur. Yakındayım. Susma sus. Adam var yakında, haber vermek. <laughs> Susayım şimdi ben. Tepede.
A V M'li Ya sürücü.
Dur vuracağım şimdi onları, hazır mısın İlbey?
Seni sisleyeyim.
Hayır hayır sis atma, sis atma, boş ver.
Seni
İki tane headshot atacağım. üç, iki, bir. Oldu oldu, tut hemen hemen tut. E, o son headshot'ı yemedi. Aa İlbey yanımıza geldi herhalde.
ben seni korumayı denedim.
Aa İlbey İlbey yanımızda yanımızda.
Geldi geldi. Ona çok vurdum.
Bomba mı? Atalım, bomba atalım. Yattım yere. Cam basıyorum. Ay İlbey düşme. Aa yanımızdaki evde de var. Bir bomba daha geldi. Havada patladı. Çok iyi İlbey. Tüh ya.
Aa.
Oğlum bunlar kalabalıkmış İlbey. Bunlar üç kişiymiş.
Oğuzhan abi pardon, çok kötü oynadım.
Yo hiç de kötü oynamadım. Bence gayet güzel oynadım. Ben öldüm. Yapacak bir şey yok. Hadi bir sonraki maça devam.
Ben seviyorum bu tableti çok.
Burada gelen, gelen var mı? Yok, gelen yok, tamam. O zaman hemen silah bulalım. Silah bulalım, düşmanları öldürelim.
Hı hı. Değil mi?
Ah!
Oğuzhan abi anlatayım mı adam yoksa şu an?
Bir dakika İlbey. Heh. Anlat.
Şey, şey yapmıştım, Royal Pass almıştım.
Hadi, hadi dinliyorum seni.
üç yüz altmışa. Sürümcü dansı dokuz yüz altmışta oluyormuş. Çok moralim bozuldu. Ondan da hesap değiştirdim. Bu hesapta da Royal Pass yok öyle. Çok moralim bozulmuştu.
Ben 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 sana alırım bir tane Royal Pass.
Sürüm.
Sürümcü dansı mı istiyorsun sen?
Yani çok istiyordum da olmadı ki. üç yüz altmış almışım.
Tamam, birlik tamam, senle birlikte sürüm atacağız İlbey, tamam mı bu maçtan sonra?
Tamam. Ben çok seviyorum o dansı.
Tamam. Ben ben ben
Benim Robim'e gelip gıcıklığına bana şey yapıyorlardı Oğuzhan abi.
sürüm mü atıyorlardı?
Sürümcü dansı yapıyorlardı. Hı hı.
Şerefsizler. Senin yok diye sana nispet yapıyorlarmış. O zaman şimdi senin de olacak. Şimdi sen de insanlara sürüm atarsın. Burada düşman vardı, dikkat et bak.
Bak. Minecraft izliyorum.
<laughs> Minecraft istiyorum. Bizim tabirleri söylüyor. Minecraft gibi ya. Grafikler düşükte. bin seksende değil de dört yüz seksen p'de izliyorsun yani İlbey.
Gidiyor. Kuzenim gidince internet oh çok şükür ya Rabbi diyor yani.
<laughs> Bak burada. Helal be. Çok güzel. Hemen lootlayalım onu.
Siniyor. Burada iki tane A F K kalmış gerçek adam vardı.
Nerede? Aa orada mı? Oraya mı düşmüşler? Ha bot ona sıkıyormuş o zaman.
Evet Oğuzhan abi ama bot değil de yüz Royal Pass seti var. Baksana isimleri de var şey.
Aa. Demek ki bunların oy- oyunu çökmüş.
Oyun.
A F K kalmışlar.
Hı hı. Ben sana atayım mı iki x Oğuzhan abi?
He. Yok lazım değil bana iki x. Bak buldum ben yerden. Aa, aa araba araba geldi.
Güzel. Sen kaç var?
Araba geldi, araba geldi. Gel buraya, gel gel. Motor sesi geldi buraya.
Vallahi mı?
Evet evet. Oğlum ghostçular bir salın da. Çocuk üzü, çocuğu üzmeyin lan. Kapattım mikrofonumu şu an. Üzmeyin. Ghostçular harbiden salın bak. Gittiler herhalde, gittiler. Buradan uzaklaşalım. Gel gel, motor oraya gitmiş. Ha sen de İstanbul'da oturuyorsun değil mi?
Sana istersen. Hı hı.
Tamam. Birlikte görüşelim o zaman.
Tamamdır Oğuzhan abi.
Tamam. Olur. İlbey'in evini bastım. Olur mu? Hatta Barış abiyle gelelim.
Oy.
Güzel olmaz mı?
Ben size geleyim Oğuzhan abi. Bizim site şey nasıl desem. Yani bir sitede oturuyoruz böyle.
E, bizi almazlar mı siteye?
dokuz bina var. Ben size geleyim, daha rahat olur hem. Tamam.
He, arkadan sıkıyorlar İlbey, kaçıyorum.
Annem veya abim bırakır da beni.
Ha tamam. Bur- buraya pusalım İlbey. Ya da dur buradan gidelim. Dur dur, inme inme inme.
Tamamdır Oğuzhan abi.
İnme inme. Tamam olur.
Olur, annem beni bırakır abi.
Bırakır mı? Tamam o
iPad'imi de alırım, belki video da çekeriz.
Tamam, kimse seni bırakmasın. Ben gelip seni arabayla alırım. Sonra bize geliriz. Otururuz birlikte P U B G Mobile oynarız. Yemek yeriz. Eğleniriz. Olur mu? Ha, tamam.
Çok iyi olur.
Tamam okey. Bitti git. <laughs> Görüşünü yiyeceğim şimdi senin İlbey ya.
Tamam mı?
Ha.
Senin vuruşu izliyorum. Elime bir su alayım dedim.
Tamam.
İçer, içiyordum. Ondan sonra o vuruşu görünce oha derken boğuldum.
Aa, bir şey olmadı. Sonra ne yaptı?
Bir şey olmadı.
Sırtı, sırtına vurdu mu annen?
Yok. Ben direkt yuttum.
<laughs> Dikkat et bak kendine, ölme ha.
<laughs> Allah korusun.
<laughs> Mikrofonumu kapattım, yiyeceğim şimdi şu çocuğu ya.
Lazım Doğan abi atıyorsa sana niye atmasın? Bir de sen emülatöre alışık da değilsin değil mi Oğuzhan abi?
Ben emülatör, ben emülatörden arada bir oynuyorum.
Ona göre. Hem telefon hem tablet hem bilgisayar, on, hepsinde iyi güzel oynuyorsun.
Ben çok güzel oynuyorum İlbey, değil mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim İlbey.
Ben
Sen sen de çok güzel oynuyorsun. Şimdi bir de jiroskopu öğrenince var ya, hatta ben sana, bize geleceksin ya, ben sana jiroskop öğreteyim.
tamamdır.
Tamam. Birlikte yayın yapalım böyle. Ben sana jiroskopu nasıl oynayacağını öğreteyim.
Çok iyi olur valla.
Hadi gel gidelim. Bir gün oynayalım böyle. Biz de Fatih Ligi'ne senle çıkalım. Oo İlbey.
<laughs> Oğuzhan abi ya.
Burada kalalım, buraya gelirler pis düşmanlar. Bak bak bak, aşağıda araba durmuş İlbey.
Evet.
Nerede bu düşmanlar ya? Aşağıdaki eve gitmek istemiyorum. Şimdi orada bizi pataküte öldürebilirler. Bence
<laughs> Kalan kişi sayısına baksana Oğuzhan abi. <laughs>
<laughs> İlbey'den beklemezdim. İlbey sen nereden biliyorsun otuz bir?
Barış abiden.
Ha Barış. <laughs> Barış'ı çok bozdu ya.
Barış abi çok komik ya. Ben çok seviyorum.
Ben ben de çok seviyorum Barış abiyi.
Bitirmeyi dehşet.
Ama kimse gelmiyor İlbey. Burada çok rahatız. Burada kimse bizi göremez. İlbey, bu maç birinci olacağımıza inanıyor musun?
Çok iyi oynuyorsun. Benden beklemem ama sen prosun ya.
Ha, ama ama hayır, ben bilgisayardan oynuyorum. Ben bilgisayarda çok iyi değilim ki.
Ben yardımcı olurum sana. Yapabileceğin işini yapmayı denerim. Olursa ama.
Ama karşındaki rakip de bilgisayardan oynuyor. Yani iyi oynuyorlar, dikkat et. Baba baba önümüzden bir sürü, bak bir tane buggy gidiyor, gördün mü? Bu evde düş.
Ki bagi.
Evet evet, sıkma sıkma. Şimdi bak bir tane daha var.
Aa önün aynen.
Aynen aynen. Onlar takımlar. Burada düşman var. Onlar birlikte birbirlerine ateş edecekler şimdi. Tamam, biz burada izleyelim sadece onları.
Biz burada rahatız.
Rahat ki ya.
Ee, onlar orada ateş edecekler. Aa, bir tane daha araba geliyor İlbey, bak sağdan otuzdan. Bak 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 bak.
TikTokçu bunlar Oğuzhan abi.
Nereden biliyorsun TikTokçu olduklarını?
TikTokçulardır bunlar. Aynı maça girmişlerdir.
Niye?
Yani oraya o kadar araba gelir mi ya?
Ama burada düşman olduğu için girdiler oraya. Aa, önümüzde önümüzdeler İlbey.
Aa!
Tamam, aşağıya pus İlbey. Aşağıda da adam var. Tamam bekle.
Allah!
Düştün mü?
Düştüm Oğuzhan abi, sen öldür beni boş ver.
Dur dur, geliyorum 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 sana. Tutuyorum ben seni.
Oh.
Onlara vuracağız şimdi İlbey, hazır mısın? Canını bas sen.
Hazır değilim Oğuzhan abi ben.
Tamam.
Sen çok kötü oynuyorsun.
Tamam sen canını bas. Çok iyi çok iyi. Pus şimdi pus şimdi. Tamam çok güzel.
Ben mini oynayayım.
Aa, tut beni hemen tut hemen tut beni hemen tut beni. Arkadaşlar mikrofonu mikrofonumu kapattım.
Oldu mu?
Salın ghost go, ghostsunuz, salın.
Bir zıplıyor bir sıkıyor Oğuzhan abi, anlayamadım.
Salın killeri salın, üstümüze koşun salın. İlbey vursun İlbey vursun. Üstümüze koşun.
Sıkayım mı Oğuzhan abi, sık.
Dur dur bekle. Neydi onun adı? Eğer gelirlerse üstümüze sıkıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar İlbey duymuyor şu anda. Bir gelin.
Zıplıyorlar ya, ben de zıplayayım bari.
Koşun üstümüze vursun.
Kim olayım? Ha zıplıyorlar.
Aa vur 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 İlbey ateş et. İlbey ateş et. İlbey İlbey ateş et ateş et ateş et. Vur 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 vur. Çok iyisin İlbey. Vur onları İlbey, vur onları. Allah. Vurdum, düştü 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 düştü. Tutuyorum seni. Tamam tutuyorum seni.
Abi kendimi çok şerefsiz hissettim.
<laughs> Niye öyle hissettin? Aa evet, bomba geldi. Kaç buradan.
Bismillah. Atamadı da. Kit yok, kit yok, bir şey yok. Kit yok, bir şey yok.
Nasıl ölmedi o? Tam tuttum seni tekrardan. Tamam bandaj bas kendine.
Aa adam geldi. Bomba,
Tam vurdum onu. Kaç buraya.
bomba geldi.
Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Tamam pus İlbey pus, bak sol, sol taraftan ateş ediyor.
Oğuzhan abi özür dilerim ya.
Tam tuttum tuttum tuttum. Hayır hayır niye özürü?
Ben bir şey yapamıyorum
Onlar çok iyi oynuyor. Sen kötü oynuyorsun diye değil. Allah Allah İlbey İlbey aşağı gel. Gel İlbey tuttum seni.
ya.
Tuttum. Bir salmadınız he. Çocuk vursun dedim ya.
Sis atabilir miyim?
Ne yapabilir misin?
Sisim vardı üç tane. Bir şey deneyeceğim.
Aa ben de öldüm ben de öldüm. Tamam beni tekrardan tut. İlbey inanıyorum sana. Vurursun sen onu.
Bismillahirrahmanirrahim.
İlbey bunlar çok iyi oynuyorlar. Tüh ya.
Ben çok kötü oynadım ya.
Hayır çok güzel oynadın.
Keşke biraz daha iyi oynayabilsem.
Çok güzel oynadın İlbey. Çok güzel oynadın. Rakibimiz de çok güçlüydü. Dedim ya sana ligim çok yüksek diye. Ondan dolayı sağlam insanlar geliyor. Çok iyi oyuncular geliyor. Şimdi ne yapıyoruz? Sürümcü dansı değil mi? Birlikte sürüm atacağız şimdi seninle.
Evet, aradan öldürünce sistem yapalım.
He. Tamam şimdi şimdi birlikte sürüm atıyoruz.
<laughs>
Hazır mısın İlbey?
Hazırım Oğuzhan abi. Teşekkür ederim Oğuzhan abi.
Rica ederim İlbeyciğim. Tamam şimdi gönderdim. Git Royal Pass'ten al o sürümcü dansını, birlikte sürüm atalım.
<laughs> Teşekkür ederim Oğuzhan abi.
Rica ederim, ne demek. Hadi koş sürümcü dansını al. Hadi bekliyorum. Birlikte sürüm atacağız. Bak şöyle hop.
Rap rap taraf.
Vallahi ıstıracağım şimdi ya.
Aldım.
<laughs> Aha.
<laughs>
<laughs> Hadi sürüm atalım. Sürüm, sürümcü dansı sesi veriyorum ben. Hadi. Sürüm.
Abicim bin seksen U C'm daha kaldı. Ne yapayım onunla?
Kaç hocan kaldı?
bin seksen.
bin seksen hocan kaldı. bin seksen hocayı da istersen ismini değiştir.
İsmimi mi değiştireyim?
Ne yapmak istiyorsan yapabilirsin.
İsmimi değiştireyim mi Oğuzhan abi?
Değiştirmek istiyorsan değiştir.
Ne yapayım ismimi?
Ya da S ikini yap bak, S iki G ilbey G yap.
Almışlar onu. Nasıl yapacağım?
Ha, bir daha yapamazsın değil mi? Şimdi S iki G ilbey ile alakalı hiçbir şey yapamazsın şimdi sen, değil mi? Doğru.
Eee?
S iki G ilbey yap. İki tane Y koy.
Olmadı.
Bir tane daha Y koy.
O da olmadı. <laughs>
He tamam. Sadece dans ediyoruz hadi.
Nam nam nam.
İlbey çok güzel sürüm atıyoruz. <laughs> Sonuna görünmez iyi koysun. He İlbey bak şimdi benim nickname'ime geliyor. Benim profilime tıkla. Da benim profilimdeki nickimi kopyala. Kopyaladığını yapıştır. O arada boşluk var ya, o boşluğu silme. S iki G yaz en başa. Kaosu sil. Oraya S iki G yaz. Doh'u da sil. Ondan sonra da İlbey yaz.
Yes, yapıldı.
Oldu mu?
Oldu.
Dur bakayım. Davet ettim seni. He bak oldu. S iki G İlbeyci. Oldu bak.
<laughs> Çok iyi ya.
He. Tamam, süper oldu.